Merhaba sevgili dostlarım. Daha önce yaptığım SUV ve hatchback kasa otomobiller videolarında belirttiğim gibi bayiler için yeni bir düzenleme geldi. Düzenlemeye göre hiçbir bayi engelli bireylerden ÖTV indirimli fiyatın dışında ekstra paralar isteyemeyecekler. Aksesuar zorunluluğu veya takas zorunluluğu taleplerinde bulunamayacaklar. Eğer ki bu saydığım durumlardan birisini bile yapsalar bile işlem başına 4 milyon TL'lik ağır cezalarla baş başa kalacaklar. ÖTV muafiyetli otomobil alacaksanız ve bayi sizden olması gereken rakamdan fazla para isterse veya elden bir ücret isterse mutlaka Alo 175 Ticaret Bakanlığı tüketici hattına şikayet edin. Bu paraları daha önce elden veren kişiler de bayileri şikayet edebilirler. Bu yeni düzenlemeden kimsenin haberi yok. Bu yüzden bayiler eski düzende çaktırmadan insanları dolandırmaya devam ediyorlar. Daha dün o kadar tuhaf bir durumla karşılaştım ki şaşırmamak elde değil. 800.000 TL liste satış fiyatı olan aracı bayi engelli birey 750.000 TL'ye satmış. Engelli birey de aracı uygun fiyata aldım diye seviniyordu. Arkadaşlar, çevrenizde de bu tür insanlar olabilir. Mutlaka yeni düzenleme hakkında bilgi verin veya bize yönlendirin. Biz haberdar edelim. Yazık, günah. 800.000 TL'lik araçta ÖTV indirimi 350.000 TL'dir. Ama bayiler 50.000 TL indirim yaptıklarını söyleyip sizin 300.000 liranızı gasp ediyorlar. Sizi ağır dolandırıyorlar. Zaten piyasada araç yok. Ben bu rakamı bile isteye veriyorum diyenler de var. Bunlar gibiler yüzünden piyasa şişiyor. Devletin engelli bireylere verdiği hakkı kimse kötü niyetle kullanamaz. İster alıcı olsun, ister satıcı olsun. Gördüğünüz her illegal işlemi şikayet edin arkadaşlar. Biz şahsen öyle yapıyoruz. Şimdiye kadar da neden şikayet ediyorsunuz diyen hukuk insanı çıkmadı karşımıza. Dolandırılmamak için otomobillerin güncel liste satış fiyatlarını ve güncel ÖTV indirimli fiyatlarını otomobil türlerine göre her ay size bildiriyoruz. Siz de güncel fiyatları öğrenerek araçların gerçek indirimli fiyatlarını öğreniyorsunuz. Sakın bayilerin size enjekte etmeye kalktığı fiyatlara aldanmayın. Bizim verdiğimiz fiyatlar yasal hakkınız olan fiyatlardır. Şimdi sedan otomobiller listemize bakalım. Hyundai Elantra. Otomatik vitesli en uygun paketi olan Style Comfort 1.6'yı inceleyelim. Dış dizaynı bakımından en orijinal sedan araç diyebiliriz. Kasasını çok beğenenler kadar bu fütüristik tasarımdan hiç haz etmeyenler de var.
Elantra bu listede size göstereceğim sedan araçlar kadar rağbet görmedi enteresan bir şekilde. Toplumun beğenme kıstaslarıyla alakalı bir durum tabii ki bu. 123 beygir gücündeki motoruna 154 Nm'lik azami tork eşlik ediyor. C segmenti araç 6.2 litre yakıt tüketiyor. Otomatik vitesli aracın 474 litre bagajı bulunuyor. Liste satış fiyatı 900.000 TL olan aracın ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 500.000 TL. Toyota Corolla. Gelelim dünyanın en sevilen otomobil markası olan Toyota'nın en sevilen modeli olan Corolla'ya. Ülkemizde de yıllardır en çok satın alınan sedan olan Corolla, tüm dünyada dayanıklılığı ile ön plana çıkan bir model. Otomatik vitesli modeller içinde en uygun fiyatlı olan Vision 1.5 Multi Drive S'e bakalım. 123 beygir gücündeki motoruna 153 Nm'lik azami tork eşlik ediyor. C segmenti araç ortalama 5.4 litre yakıt tüketiyor. Otomatik vitesli aracın 471 litre bagajı bulunuyor. Liste satış fiyatı 816.000 TL olan aracın ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 454.000 TL. Renault Megane Sedan Joy 1.3. C segmenti araç 2022'de en çok satılan 3. sedandı. 140 beygir gücündeki turbo motoruna 240 Nm'lik azami tork eşlik ediyor. Araç ortalama 5.3 litre yakıt tüketiyor. Otomatik vitesli aracın 503 litre bagajı bulunuyor. Kendi segmenti içinde en iyi performansa sahip araç diyebiliriz Megane için. Motor gücüne rağmen gayet ideal bir yakıt performansı sunuyor ayrıca. En çok tercih edilen modellerden olmasının sebebi de bu. Liste satış fiyatı 824.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 458.000 TL. Skoda Octavia. Octavia'nın otomatik vitesli en uygun modeli olan Elite 1.0'a bakalım. 110 beygir gücündeki motoruna 200 Nm'lik azami tork eşlik ediyor aracın. C segmenti araç ortalama 5.1 litre yakıt tüketiyor. Otomatik vitesli aracın 600 litrelik bagajı bulunuyor ki bu bagaj hacmi kendi segmentinin de lideri konumunda. Liste satış fiyatı 965.000 TL olan aracın ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 537.000 TL'ye denk geliyor. Honda City. City'nin ilk çıktığı zamanları hatırlıyorum da kimse yüzüne bile bakmıyordu. Çünkü birçok aracı alabiliyorduk. Şimdi ise aranan araçlardan oldu diyebilirim. Tam bir şirket aracı gibi görünüyor bana.
City'yi diğerlerinden ayıran en büyük özelliği fiyat performans aracı olması. Uygun fiyata iş görebilecek otomatik vitesli ve servisi iyi olan güvenilir bir marka arıyorsanız City'yi tercih edebilirsiniz. Honda City Elegance'ın 121 beygir gücündeki motoruna 145 Nm'lik azami tork eşlik ediyor. Araç ortalama 6.2 litre yakıt tüketiyor. Otomatik vitesli aracın 519 litre bagajı bulunuyor. Liste satış fiyatı 770.000 TL olan aracın ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 428.000 TL. Fiat Egea Sedan. Egea Sedan geçen yıl ülkemizde en çok satan ikinci sedandı. Bunun da nedenini biliyorsunuz arkadaşlar. Tamamen fiyatlara endeksli bir satış yüzdesi bu. Aracın fiyatları uygun olduğu için talebi de fazla oluyor. Easy 1.6 dizel otomatik modeline bakalım. C segmenti aracın 130 beygir gücünde motoru bulunuyor. Araç ortalama 4.4 litre yakıt tüketiyor. Otomatik vitesli aracın 520 litre bagajı bulunuyor. Liste satış fiyatı 780.000 TL olan aracın ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 434.000 TL. Renault Taliant Joy 1.0 Xtronic. Bu kadar kaliteli rakibi varken esamesinin okunmaması gereken modellerden. Defalarca kez deneme sürüşüne çıktım Taliant'la. Kimseyi yanıltmak istemem. Eğer sedan araç arıyorsanız ve diğer markaların sedanlarını bulamıyorsanız en son bakmanız gereken model Taliant olmalı. Masraftan kaçınmak için çamurluk dodiği bile konulmayan bir modelden bahsediyoruz arkadaşlar. B segmenti aracın 90 beygir gücündeki motoruna 142 Nm'lik azami tork eşlik ediyor. Araç ortalama 6.1 litre yakıt tüketiyor. Otomatik vitesli aracın 628 litrelik bagajı bulunuyor. Liste satış fiyatı 658.000 TL olan aracın ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 366.000 TL'ye denk geliyor. Kia Cerato Elegance 1.6. Kıyıda köşede kalmış, değeri pek bilinememiş araçlardan Kia Cerato. Dış görünüşü karizmatik olan araçlardan. C segmenti aracın 128 beygir gücündeki motoruna 154 Nm'lik azami tork eşlik ediyor. Araç ortalama 7.3 litre yakıt tüketiyor. Otomatik vitesli otomobilin 502 litrelik bagajı bulunuyor. Liste satış fiyatı 954.000 TL olan aracın ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 530.000 TL'ye denk geliyor.
Citroen C-Elysée Filbolt 1.5. B segmenti aracın 100 beygir gücündeki motoruna 250 Nm'lik azami tork eşlik ediyor. Araç ortalama 3.7 litre gibi düşük bir yakıt tüketimine sahip. Manuel vitesli aracın 502 litrelik bagajı bulunuyor. Liste satış fiyatı 650.000 TL olan aracın ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 362.000 TL'ye denk geliyor.